Gençler, Yahudilikle devam ediyoruz. Yahudilikle ilgili ÖSYM'nin sınav sorusu var mı? Var. Yahudilik nerede ortaya çıkmıştır gençler? Filistin bölgesinde ortaya çıkacak mıdır gençler? Filistin bölgesinde ortaya çıkacaktır. Filistin bölgesinde ortaya çıkmasıyla birlikte Yahudilere kendilerine ne derler gençler? İbrani. İbrani denmesinin sebebi Hazreti İbrahim'e nispet edilecektir. Yahudilerde 3 tane peygamber vardır ki Yahudilerin atam peygamberleri olarak gördü. İbrahim, İshak ve Yakup Aleyhisselam olacaktır. Yahudiler Yahudiliği kimle başlatacaklardır? Musa Aleyhisselam'dır. Yani Z kuşağı olarak sizin bileceğiniz şey Yahudilerin en mükko peygamberi hangisi olacaktır? Musa Aleyhisselam olacak mıdır? Musa Aleyhisselam. Yahudilik kimle başladı derse Musa Aleyhisselam. Ama atam peygamberleri kim? İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam Filistin bölgesinden nereye göç edecek gençler? Mısır'a göç edecek. Mısır'dan da kovulacak. Kovulup nereye gelecektir? Urfa bölgesine gelecektir. Urfa bölgesine geldiği zaman iki tane eşi var. Biri Sara annemiz, bir diğeri Hacer annemiz. Şu an anlatacağım çoğu şey Tevrat'a göredir. Sonra demeyin hoca böyle anlatıyor, şöyle anlatıyor. Peygamberler hakkında ileri geri konuşuyor demeyin diye baştan uyarıyorum. Tamamen Tevrat'a göre anlatım olacaktır. Yahudiliğe baktığımız zaman Sara annemiz var, bir de Hacer annemiz var. Dinler tarihi niçin ortaya çıkmıştır abi sence? Kadınlar birbirini çekemedi abi. Kadınlar birbirini çekeydi. Bugün hepimiz İbrahim Aleyhisselam'ın dininden olurduk. Hacer annemizin nur topu gibi İsmail Aleyhisselam oldu. Sara annemiz de kısırdı. Çocuğu olmuyordu. Ve kucağına aldı Hacer annemiz. Dedi ki kız Sare dedi, sen kısırsın dedi. İbrahim Aleyhisselam dedi ki o kadar kısırına bakma dedi. O güzeldir. Hakikaten de Sare annemiz çok güzel bir kadın. Hacer annemiz ise onun cariyesiydi. Onunla evlendi. Evlenmekle birlikte İsmail Aleyhisselam dünyaya geldi. Ve Hacer annemiz ne dedi? Sare annemiz, ey İbrahim ben bunu görmek istemiyorum dedi. Ve İslam'ın hikayesi buradan başlayacak mı? İsmail Aleyhisselam'ın soyundan gelenler Müslümanlar. Sare annemizin soyundan gelecek olan İshak, Yakup, onun soyundan Musa Aleyhisselam, daha sonra Hristiyanlık geliyor muydu? Hristiyanlık gelecekti. Hristiyanlık ve Yahudilik Sare annemizin soyundan, Hacer annemizin soyundan ise ne gelecektir? İslamiyet gelecektir. Kadınlar orada birbirine nispet yapmayaydı, hepimiz Hanif dininden olur muyduk? Olurduk.
Olmakla birlikte gençler, İsrail lakaplı peygamber kimdir? İsrail ne demektir? İsra çölde yürüyen demektir. Aynı zamanda Yahudilere göre Hazreti Yakup Tanrı'yla güreşmiştir. Tanrı'yla güreşen manasında İsrail lakaplı olacak mı? İsrail lakaplı olacaktır. Yahudilik Mısır'da da ortaya çıkıyor mu? Mısır'da ortaya çıkacaktır. Yahudilik yaşayan en eski tek tanrı dinini savunanların başında gelir mi? Gelir. Çünkü Firavun var ve Firavunlar var. Firavun'un dediğimiz şey nedir? Kendisini tanrı olarak ortaya koyar mı? Karşımıza tanrı olarak ortaya çıkar. Ve Hz. Musa çıkacak, Yahova, Elohim adına ne yapacaktır? Yeni dini aktarmaya başlayacaktır. Yeni dini aktarmaya başlayınca Tanah dediğimiz şey Tur-u Sina Dağı'nda 10 emir gelecek. Yani Yahudi şeriatı olacaktır. Yahudi şeriatı dediğimiz şeriata baktığımız zaman 10 emir var mı? 10 emir karşımızda yer alacaktır. İşte Yahudilik Musa Aleyhisselam'la başlayacak. Putperest bir ortamda Hz. Musa tek tanrı anlayışını savunacaktır. O zaman soruyorum sana. Yahudilikte peygamberliği atan peygamberleri kimdir? İbrahim, İshak ve Yakup'tur. En mükemmel peygamberleri kimdir? Musa Aleyhisselam'dır. Yahudilik kimle başladı derse ne diyeceksin? Yahudiliğin başladığı kişi ne olacaktır gençler? Musa Aleyhisselam olacak mıdır? Musa Aleyhisselam. Nerede? Mısır'da olacak mı? Mısır'da olacaktır. İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan geldikleri için İbrani denilecek mi gençler? İbrani denilecektir. İbrahim Aleyhisselam nereli? Urfalı. Urfalı olduğunu bilmeyen yoktur. Urfalı biri 9 defa hacca başvurur. 9 defa hacca başvurduktan sonra çıkar. Çıkmaz. Yani 9. sefer de çıkmaz. Bu sefer ellerini açar. Der ki ya Rabbi şu Nemrud'un Allah belasını versin der. Adam bakar der ki amca Nemrut ne alaka? İbrahim Aleyhisselam'a rahat vereydi hac nerede olurdu? Urfa'da olurdu. İbrahim Aleyhisselam'ın eşi Hacer annemiz nereye bırakmıştı? Mekke. Şu an Mekke'de ne vardır? Kabe vardır. Urfa'da olma ihtimali yüksekti işte. Urfalılar olarak, yani bir Urfalı olarak İbrahim Aleyhisselam'a rahat vermedik. Verseydik belki şu an bir Arap şeyhi ben de olabilirdim yani. Yakup Aleyhisselam'ın oğulları olacak mı gençler? Yakup Aleyhisselam'ın oğulları. Yakup Aleyhisselam'ın hikayesini Kanal 7'den az çok duymuşsunuzdur. Yakup Aleyhisselam'ın oğlu Yusuf Aleyhisselam'dır. Onun döneminde nereye gidecektir gençler? Mısır'a geçecekler mi? Mısır'a geçeceklerdir.
İsrailoğulları Mısır'da köle olarak yaşarken Firavun bir rüya görür. Rüya yorumcuları kendisinin saltanatına son verileceğini söyler. O yüzden Yahudilerden ya da Mısır'da doğan bütün erkek çocuklarını Firavun kıtır kıtır keser. Kıtır kıtır kesmekle birlikte Musa aleyhisselam ne yapacaktır gençler? Bir sandalla nehre bırakılacak ve Firavun'un sarayında Firavun'un eşi alacak. Diyecek ki ne güzel bebek. Ey Firavun diyecek. Bu da bizim bebeğimiz olsun der. Ve Firavun'u ikna eder. İkna etmekle birlikte bir gün ne olacaktır? Firavun Musa aleyhisselamı kucağına alır. Çocuktan dayak yiyen var mı? Hocam siz hiç yediniz mi böyle bir? Tak bir tane vuruyor. Lan dövemiyorsun da böyle. Tak bir tokat yiyorsun. Firavun'a Musa aleyhisselam tak diye bir tokat yapıştırdı. Sakalından çekiştirdi. Çekiştirince ne olacak? Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük olunca insan celladını tanır. Firavun dedi ki ben bu bebeği öldüreceğim. Benim saltanatıma son verecek bebek budur diyecek. Aman yapma etme derken der ki peygamber mi değil mi? Bunu ne yapalım bir bakalımdır. Önüne ne getirirler? Közden ateş, aynı zamanda kırmızı taşlar getirir. Eğer elini ateşe götürmezse o zaman o peygamberdir, onu öldürecek. Ve Musa aleyhisselam alır, diline götürür. Dili peltek olur. Hz. Musa'nın peltekliği de buradan gelir. Daha sonra Hz. Musa ne olacaktır gençler? Büyüyecek, büyümekle birlikte ne olacaktır? Firavun'a karşı gelecek mi? Firavun'a karşı gelecektir. Hz. Musa'ya peygamberlik gelmeden önce Medyen kavmine gider. Medyen kavmi dediğimiz Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi olacak mıdır? Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi olacaktır. Şuayb Aleyhisselam'ın iki kızıyla evlenir. Peygamberlik gelmesiyle birlikte kardeşi Harun'u kendisine yardımcı kılar. Ve duası şu şekildedir. O dili yandığından dolayı peltektir. Der ki ya Rabbi der, bana kardeşim Harun'u yardımcı kıl. Nitekim benim hitabetim kuvvetli değil, Harun'un hitabeti kuvvetlidir der. Ve Firavun'un karşısına çıkar mı gençler? Firavun'un karşısına çıkacaktır. Ve çeşitli mucizeler gösterilecek mi gençler? Çeşitli mucizeler gösterilecektir. En meşhuru asa mucizesidir. Ve Firavun onların bir türlü Mısır'dan çıkmasına izin vermeyecektir. Yahudiler de en önemli inanış nedir gençler? Vaat edilmiş toprak inancıdır. Kendilerine vaat edilmiş toprak olarak Fırat ile Nil arasını görecekler mi? Fırat ile Nil arasında. Ve bu devletin başkenti de neresi olacaktır? Kudüs olması gerektiğini söyleyecekler mi? Kudüs. Vaat edilmiş topraklara gitmek için İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarmak isteyecektir. Asgari ücretle çalışan İsrailoğullarının gitmesini izin vermeyen kim olacaktır? Firavun olacak mı? Firavun. Firavun diyecek ki ben çalışanı nereden bulacağım? Bunun üzerine ne olacaktır?
Çeşitli kurbağa, çekirge, sis, kan, suların kana dönüşmesi falan bir sürü mucize gerçekleşir. Firavun çıkın gidin der. Ve Mısır'dan çıkış anısına kutlanacak olan bayram Pesah Fısıh Bayramı'dır ve Mısır'dan çıkılır. Mısır'dan çıkıldıktan sonra Hz. Musa Rabbimle konuşacağım der. Rabbi ile konuşmak için nereye çıkar? Tur-u Sina Dağı'na çıkar. Tur-u Sina Dağı'na çıktığı zaman Musa Aleyhisselam'a Yahudiler ne dedi? Dedi ki biz de geleceğiz dedi. Hz. Musa dedi ki ben Rabbimle face to face görüşeceğim dedi. Face to face? Ben Rabbimle görüşeceğim dedi. Ben Rabbimi görmek istiyorum dedi. Dedi ki siz burada bekleyin, face to face görüşüp geleceğim dedi. Ve Musa Aleyhisselam Allah'ı gördü mü? Göremedi. O yüzden rüyetullah var mıdır? Yoktur gençler. 10 emir gelir. 10 emir dediğimiz şey ne olacaktır? Yahudi kutsal kitaplarında Tanah ve Talmud olacaktır. Yani Hz. Musa'ya verilen Tevrat olarak karşımıza çıkacak mıdır? Yahudi kutsal kitaplarında Tevrat var. Hz. Davud'a verilen Zebur olacak mı gençler? Zebur olacaktır. Hz. Musa Tur-i Sina Dağı'na geldi. Kabrinin başına kardeşi Harun Aleyhisselam'ı bırakmıştı. Harun Aleyhisselam'a baktı. Dedi ki ey Harun, bu kavmimin durumu ne? Adamlar 40 gün dayanamadı kardeş. Ne yaptılar? Altın buzağıya taptılar. Samiri adında bir sanatçı var. Böyle ne yapıyor? Herkesten altını topluyor ve altın buzağı yapıyor. Altın buzağı yapınca bunlar 40 yıl çölde dolaşılmaya sürgün edilecek mi? Sürgün edilecektir. Ve Musa Aleyhisselam 120 yaşına geldiği zaman artık vefat edecek ve vaat edilmiş topraklara Yeşu Aleyhisselam önderliğinde gidilecek mi? Yeşu Aleyhisselam önderliğinde gidilecektir. Alem buysa kral peygamberlerimiz olacak mı? Kral peygamberler dediğimiz zaman Talut, Davut ve Süleyman olacak mı gençler? Talut, Davut ve Süleyman'dır. Yahudilerin son peygamberi kim olacaktır gençler? Malaki'dir. Malaki olmasıyla birlikte hocam bu kadar peygamberlerine, bu kadar hikayeyi bilmeme gerek var mı? Gençler bilin. Yarın öbür gün Müslüman olarak bir Yahudi ile karşılaştığınız zaman en azından Yahudilerin bu siyasi tarihini bilmeniz gerekiyor. Vaat edilmiş topraklara gittiler. Vaat edilmiş topraklarda hakimler dönemi dediğimiz dönem. O dönemden sonra ise ne olacaktır gençler? Talut, Davut ve Süleyman gelecektir. Talut, Davut ve Süleyman Yahudilere göre peygamber midir gençler? Yahudilere göre peygamber olup kral peygamberler olacaktır. Ve Süleyman Aleyhisselam Süleyman mabedini inşa edecek midir? Süleyman mabedini inşa edecektir.
Şimdi Yahudilere baktığımız zaman gençler, adamlarda en önemli şeylerin başında ne var? Mabet inancı vardır. Mabet inancı nerede olacaktır? Mescid-i Aksa'nın bulunduğu yerdir. Süleyman Aleyhisselam inşa edilir. Daha sonra Buhtu Nasır gelir ve o mabedi yıkar mı? Yıkar. Yıkmakla birlikte Babil sürgünü dönemi başlar ve bunlar Babil'e gider mi? Babil'e gideceklerdir gençler. Babil'e gitmesiyle birlikte gençler kaybolmuş Tora'yı yazan bir adam vardır. O Ezra olacak. Ezra İslam kaynaklarında kime karşılık gelecektir? Uzeyr Aleyhisselam'a karşılık gelecek midir? Uzeyr Aleyhisselam'a karşılık gelecektir. Adamlarda en önemli inanış nedir gençler? Seçilmiş olduklarına inanır. Yahudi bir anne babadan dünyaya gelen bir kişi Yahudi oluyor mu? Olur. Olmakla birlikte onlar üst kesim seçilmişler. Yani sen, ben, o, biz, siz, onlar ne olacaktır? Yahudi olmayanlar onlara köle olacak mıdır gençler? Bize köle muamelesi yapacaklardır gençler. Yahudi inancına göre son peygamber kimdir gençler? Malaki olacak mı gençler? Malaki son peygamberleri olacaktır. Yahudiliğin kutsal kitapları neydi gençler? Tevrat'tı. Tevrat kime veriliyordu? Hazreti Musa'ya veriliyordu. Zebur kime verilecekti? Hazreti Davud'a. Hazreti İsa'ya verilen neydi? İncil'di. İncil'de hangi bölümler vardı? Hadi gözlerimin içine bak. Matta, Markos, Luka, Yuhanna. Hazreti Musa'ya verilen hangisi olacaktır? Tevrat. Hazreti Davud'a verilen hangisi olacaktı gençler? Zebur olacak mıdır? Zebur olarak karşıma çıkacaktır. Yahudilik nerede ortaya çıktı? Filistin bölgesinde. Kime nispet ediliyor? İbrahim, İshak ve Yakup aleyhisselam. Yahudilere göre atan peygamberleri hangisi? İbrahim, İshak ve Yakup olacak mı? Yakup. Yakup aleyhisselamın oğlu kim? Yusuf aleyhisselam olacak mıdır? Yusuf aleyhisselam olarak karşımıza çıkar. Yahudilik kimle başlar? Musa aleyhisselam. Musa aleyhisselamın kardeşi kim? Harun aleyhisselam olacak mıdır? Harun aleyhisselam. Vaat edilmiş topraklara kimin önderliğinde gidilecektir? Yeşu aleyhisselam önderliğinde gidilecektir. Hakimler dönemi, hakimler döneminden sonra Talut, Davut ve Süleyman gelecektir. Yahudilerin en mükemmel peygamberleri kimlerdir? Talut, Davut ve Süleyman olacaktır gençler. Bizde camiler ön plandayken gençler, onlarda ön planda olan şey ne olacaktır gençler? Sinagog olacak mı? Hristiyanlarda kilise, Müslümanlarda cami, Yahudilerde ne olacaktır gençler? Sinagog ön planda olacak mıdır gençler? Sinagog olacaktır. Mabetlerinde resim ve heykellere yer verir mi? Mabetlerinde resim ve heykellere yer vermeyeceklerdir gençler.
Şimdi Yahudi dediğimiz kişi kimdir? Hazreti Yakup'un 12 oğluna nispetle biz bunlara ne diyeceğiz gençler? Yahudi ismi verilecektir. Musevi denilmesinin sebebi Hazreti Musa'ya nispetle Musevi tabiri kullanılacak mı? Musevi tabiri kullanılacaktır. Yahudiler kökenlerini Hazreti İbrahim'in soyundan İshak ve Yakup'a bağlar. Ne diyorduk gençler? Hemen hatırlayın. Hatırladığınız zaman ne diyorduk? Yahudilerin atam peygamberleri İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'a rahat vereydik ne olurdu? Kabe Urfa'da olurdu. Rahat vermedik Hazreti İbrahim'e, bir türlü de iflah olmadık. Nereye gitti? Kabe Mekke'ye gitti. İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan geliyorlar mı? Geliyorlar. Kendini kime nispet ediyor? İshak Aleyhisselam'a ve onun oğlu Yakup Aleyhisselam. Yakup Aleyhisselam'ın oğlu kimdi? Hazreti Yusuf. Yakışıklı ve karizmatik olacak mı? Olacak. Dinlerin başlangıcını kime dayandırırlar gençler? Hazreti Musa'ya dayandırırlar. Kutsal kitapları neydi? Hazreti Musa'ya verilen Tevrat, Hazreti Davud'a verilen Zebur, Hazreti İsa'nın kutsal kitabı hangisiydi? İncil. Hangileri? Matta, Markos, Luka ve Yuhanna olacaktı. Yahudiliğin yıldız alametlerinden biri nedir? Davut yıldızı olacaktır. Davut yıldızı şu şekildedir gençler. İki tane üçgen iç içe geçecek mi? Davut yıldızıdır. Talut, Davut ve Süleyman. Bu üçü Yahudilere göre nedir? Kral peygamber olacak mıdır? Kral peygamberler. Yahudilere için önemli olan şey nedir? Mabettir. Mabet hayatı önemli mi? Önemlidir. Menora dediğimiz yedi kollu şamdan olacak mıdır? Yedi kollu şamdandır. Hz. Musa bir çalı alır. O çalıyı simgelemek manasıyla yedi kollu şamdan olacak mı gençler? Yedi kollu şamdan olacaktır. Yahudilerin üç kutsal mekanı var mı? Sinagog. Bizde ne vardı? Cami. Onlarda ne var? Sinagog. Yani havra var. Süleyman Mabedi var. Hazreti Süleyman ve ağlama duvarı olacak mı? Olacaktır. Sinagoglar yerine Türkiye'de havralar tabiri de kullanılacaktır. Yahudilikte erkekler 13 yaşını doldurduktan sonra ritüellerden sorumludur. Bizde nasıl sünnet uygulaması varsa aynı uygulamanın aynısı kimde vardır? Yahudilerde vardır. Yahudilerde dine girişin sembolü sünnet, Hristiyanlarda dine girişin sembolü ne oluyordu? Vaftiz oluyor muydu? Vaftiz uygulaması olacaktı. Neyden dolayı? Asli günahtan dolayı.
Ritüeller esnasında kipa, camiye gidiyor ya, o takkeyi takıyor ya, o takkenin Yahudilerdeki karşılığı kippa olacaktır. Haftalık dinlenme günleri nedir gençler? Sebt günü dedikleri. Sebt ne demek gençler? Cumartesi günleri. Cumartesi günleri niçin bunların haftalık dinlenme günleridir diye merak ederseniz, Tanrı evreni kaç günde yarattı? 6 günde yarattı. Onlarda nasıl bir Tanrı anlayışı var? İnsan biçimci. Yakup Aleyhisselam'la güreş tutuyor mu? Yakup Aleyhisselam'la güreş tutuyor. Tanrı'yla güreşen manasında İsrail lakaplı. Ya Tanrı'ydı, ya Tanrı'nın meleğiydi, ya da Tanrı'nın adamıyla Hazreti Yakup güreşecekti. Tanrı evreni kaç günde yarattı? 6 günde yarattı. 7. günde ne yaptı? Dinlendi. Bu dinlenme günlerine ne diyeceğiz gençler? Hep birlikte Şabat diyecek miyiz gençler? Şabat diyeceğiz. Çarpıldım. Çarpılmamak adına ne yapak? İşte. Haftalık ritüelleri Kur'an-ı Kerim'de ne olacak gençler? Şabat günü. Tanrı evreni kaç günde yarattı Yahudilere göre? 6 günde yarattı. Yoruldu, yorulmasıyla birlikte dinlendi. Bunların dinlenme günleri Şabat, Cumartesi. Hristiyanların dinlenme günü hangisi olacaktır gençler? Pazar günü. Niye pazar diye sorarsanız not alın. Yarın öbür gün Hristiyan arkadaşlarınız da üniversitede olabilir. Hz. İsa çarmıha gerildikten sonra 50 gün sonra yeniden dirilecektir. Hz. İsa'nın dirilişi anısına kutlanan bayram hangisidir? Paskalya bayramı olacak mıdır? Paskalya bayramı. Pazar günü dirildiği için ne olacaktır? Pazar önemli. Bunlarda ise Şabat nedir gençler? Haftalık dinlenme günü. Tanrı evreni kaç günde yarattı? 6 günde yarattı. 7. günde ne yaptı? Dinlendi. Yahudilerin kabul ettiği peygamberler. Burası çok önemli mi gençler? Çok önemli. ÖSYM buradan sınav sorusu yapıyor mu? Yapıyor. Yahudilerin peygamberleri İshak, Yakup, Musa, Davut, Süleyman, Yusuf ve Yeşu olacak mı gençler? Yeşu olacaktır. O yüzden ÖSYM ne dedi? Aşağıdakilerden hangisi Yahudi peygamberlerden biri değildir diye sınav sorusu yaptı. Kime? Sizlere sordu. Yahudi Birliği'nin Hazreti Davud sağlamlaştırmış güçlü bir devlet kurulmuştur. Mabetleri, yani Filistin'de bulunacak Mescid-i Aksa'da Süleyman mabetleri ön plandadır. Yahudilerdeki Tanrı anlayışıyla Müslümanlarda var olan Tanrı anlayışı arasında pek fark yoktur. Yani Yahova, Elohim dediğimiz şey ne olacaktır? Her şeyin yaratıcısı olacak mıdır gençler? Yahova, Elohim. Bizlerde de şöyle bir şey var. Vallahi billahi tallahi diye ikide bir yemin eden arkadaşım var mı? Var. Yahudiler buna karşılık ne yapacaktır? Tanrı'nın adını gereksiz yere ağzına almamak için Y, H, V.
Yahova şeklinde kısaltacak mıdır gençler? Yahova. Yahova Elohim onların neyidir gençler? Tanrılarıdır. Yahudilere göre kendilerini kime nispet ediyordu? İbrahim Aleyhisselam'a. Son peygamberleri kim? Malaki. O zaman Yahudilik nerede çıktı? Filistin bölgesinde. Atan peygamberleri kim? İbrahim, İshak, Yakup. Son peygamberleri kim? Malaki. Kendilerine seçilmiş olduklarını söyler mi? Söyler. Tanrı ile güreşen manasında kullanılan tabiri hangisiydi? İsrail tabiri olacak mıydı? İsrail tabiri olacaktır. Dinlenme günleri hangisiydi? Şabat. En mükemmel peygamberleri kim? Musa Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam'a verilen kutsal kitap hangisiydi? Tevrat olacak mıydı? Tevrat olacaktı. Ve Yahudi kutsal kitabı Tevrat'ta 10 emir var mıydı? 10 emir vardı. Tur Sina Dağı'na çıktığı zaman Hz. Musa ne dedi? Rabbimle face to face görüşeceğim dedi. Yani görmek istiyorum dedi. Yahudiler dedi ki, Yahudiler çok nankördür, isyankardır. Der ki ey Musa, biz nereden bilek sen Rabbinle görüşeceğiz? Biz de geleceğiz. Hz. Musa ile birlikte Tur Sina Dağı'na çıkacak. Belli bir süre sonra diyecek ki siz burada durun, ben Rabbimi görmek istiyorum diyecek. Ve görebilecek mi? Göremeyecek ama. Arz-ı mevut anlayışı var mı? Arz-ı mevut anlayışı. Hazreti Yakup Tanrı ile güreşti mi? Dedi ki bizi diğer insanlardan üstün kılın. Seçilmiş yap ve bize Fırat ile Nil arasında, yani Filistin merkezli bir İsrail devleti ya da Nil ile Fırat arasında büyük bir İsrail devleti kurmayı vaat etti. İşte bunlarda ne anlayışı var gençler? Arz-ı mevut anlayışı var mı gençler? Arz-ı mevut anlayışı olacaktır. Siyonizm dediğimiz şey nedir gençler? Kudüs ve çevresinde bir Yahudi devleti kurmaya ne ad verilir gençler? Filistin ve Kudüs bölgesinde, Kudüs ve çevresinde bir Yahudi devleti, İsrail devletinin kurulmasına Siyonizm denilecektir. Şimdi bunların dinlenme günleri hangileriydi gençler? Bunların dinlenme günleri cumartesi günü olacak mıydı gençler? Cumartesi günü. Sebebi neydi? Tanrı evreni kaç günde yarattı? 6 günde yarattı. 7. gün ne yaptı? Dinlendi. Dinlediğinden dolayı biz buna ne diyoruz gençler? Şabat günü diyecek miyiz? Dinlenme günleri Şabat, cumartesi olacaktır. Ateş yakılır mı? Yakılmaz. Elektrikli alet, araba, telefon gibi şeyler ne yapılmayacaktır? Hiçbir iş yapılmayacaktır. Tanrı evreni 6 günde yarattı. 7. günde dinlendi. Sinagog onların neydi gençler? Merkeziydi. Sinagogların Türkiye'deki karşılığı neydi? Havraydı.
Toparlayacak olursak gençler. Bak, Yahudilik kime kendini nispet eder? İbrahim, İshak ve Yakup atan peygamberleri. En mükemmel peygamberleri kim? Musa Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam'a verilen kitap neydi gençler? Tevrat olacak mıydı? Tevrat olarak karşımızda yer alacaktır. Tevrat olarak karşımızda yer almasıyla birlikte Hazreti Davud'a verilen kutsal kitap hangisiydi? Zebur. Yahudilerin kral peygamberleri kim? Talut, Davud ve Süleyman olacak mı? Süleyman. Tanrı evreni kaç günde yarattı? Duyar gibiyim. 6. 6 günde yaratmasıyla birlikte dinlenme günleri hangi gün? Cumartesi günü. Cumartesi günü olmasından dolayı Şabat günü olacak mı gençler? Şabat. Tanrı evrenini yarattı. Sonra da yoruldu. Yorulmasından dolayı Şabat olacak mı? Cumartesi dinlenme günleri olacaktır. Hz. İsa kime gönderilmişti? Yahudilere gönderilen bir peygamber de kabul etti mi? Etmedi. Hristiyanlık günümüzde evrensel hale getiren adam kimdi? Pavlos'tu. Hristiyanlarda bulunan kutsal kitap hangisiydi? İncil'di. İncil'de bulunan bölümler hangisi? Matta, Markos, Luka, Yuhanna'ydı. Hristiyanlarda bulunan mezhepler hangisi? Katolik, Ortodoks ve bir de ne vardı gençler? Katolik, Ortodoks, bir de ne olacak? Protestanlık olacaktır. Aynı zamanda Hristiyanlığın dinlenme günü hangisiydi? Pazar günüydü. Niye? Hz. İsa'nın dirilişi anısınaydı. Hristiyanlığı günümüze herkesin anlayabileceği evrensel hale getiren adam kimdi? Pavlos'tu. Hz. İsa ne için çarmıha geriliyordu gençler? Asli günahtan dolayı olacak mıydı? Asli günah. Asli günahın sebebi neydi? Adem ile Havva olacak mıydı? Adem ile Havva. O yüzden Hristiyanlıktaki dine girişin sembolü vaftiz, Yahudilikte dine girişin sembolü sünnet uygulaması olacak mı? Sünnet uygulaması olacaktır. Bunun yanında baktığımız zaman Yahudiliğin atan peygamberleri. Tekrardan sayabilirsen bilgi sende oturuyor. İbrahim, İshak ve Yakup. En mükemmel peygamberi, en mükemmel peygamberi hangisi? Z kuşağı. Musa aleyhisselam. Vaat edilmiş topraklara kimin önderliğinde gidildi? Yeşu aleyhisselam. İlk peygamberleri İbrahim, son peygamberleri kim? Malaki. Kral peygamberleri hangisi? Davut, Süleyman ve Talut olacak mı gençler? Talut. Talut, Davut ve Süleyman kral peygamberleri. Dinlenme günleri hangisi? Şabat, cumartesi günü. Sebebine Tanrı evrenin yarattı. 7. gün dinlendi. O dinlenme gününe cumartesi günü, Şabat günü diyoruz. Tanrı ile güreşen lakabına sahip peygamber hangisi? Yakup aleyhisselam olacak mıydı? Yakup aleyhisselam olacaktı. Bunlarda ne anlayışı vardı? Vaat edilmiş toprak anlayışı var mıydı? Kudüs'te bir devlet kurma, vaat edilmiş toprakların Tanrı'nın onlara vaat ettiğini söyleyen arz-ı mevut anlayışı vardı. Her bir soruda arz-ı mevud'u görsen direkt Yahudiliği işaretle. Kutsal kitapları neydi? Tevrat, Hazreti Davud'a verilen Zebur olacaktı.
Hristiyanlıkta ne vardı temel inançlarda? Baba, oğul, kutsal ruh. Biz buna ne diyorduk? Teslis inancı. Mükemmel misiniz? Mükemmelsiniz. Bunları tekrar edebiliyor musun? Edebiliyorsun. Hedefimiz ne? 5'te 5 yapmak, 6'da 6 yapmak. Bir sonraki videoda artık görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın.